Yanında Serdan var ve Eymen var.
Sercan ve Arda ile Brawl Stars 2 çekiyoruz.
Evet. Ne
Arkadaşlar hemen maça başlayalım. Zaten bir öncekinde Nita ile kalmıştık.
Nisa Eymen. Dur.
O videoyu bitirdik. Yepyeni bir videoya başladık. Hadi arkadaşlar o maça başlayalım. Aa, Arda daha yeni mi? Daha hiç oynamadım mı Brock'la?
Ben Burak ben değilim. Tikim ben.
He, benim hesabımmış o. <laughs> Hadi Arda bas. Hazırım.
Hayır.
Arda. Dursanıza bir kuşatma oynayalım. Maça başlamışız, ben kuşatma oynayalım diyor. Zaten kuşatma oynamayalım. Kuşatma sıkıcı.
Benim görevim var be.
Aynen ya.
Oyun oynayalım.
Arda ikimiz hızlı. Sercan Atıcı bence iyi takım oluruz.
Bizim takımda bütün Burak.
Oh! <laughs> Son anda lan!
<laughs>
Hadi bay gol yedik ama.
Ellerim koptu lan.
Oh yeah. Blok. Serdan kenarla falan.
Senin Allah belanı versin.
Ya kaleyi doğmuşsun, neden kaleyi kurtaramıyor?
Oğlum bizim adamlar çok vuruyor ama az vuruyor.
Arda sen mal mısın? Adamlar kaç kişi geliyor lan?
Hadi öldük.
Sönme.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Yedik.
Videoyu bitirmedik de adamlara bay bay diyoruz dedik ya golü bakalım.
0 kupa lan.
Sanki bana değil.
Sen zaten sıfır düşersin oğlum.
Ya TikTok.
Aa! Orada mermim bittik adamlar var. Niye hızlı dolumumu kullanmadım? Anında iki mermim dolacaktı. Ah ya. Arda'nın bakışları şu an görmeniz lazım. Nasıl kızgın kızgın bakıyor bana. Oğlum göremez ki, oyun ekranını görüyor bir tek.
Şaka diyorum be.
Hı batı TNT.
Ben yükleyeceğim bunu Eymen.
TNT adam
Ne?
Ben de yükleyeceğim onu.
dynamite.
Tamam.
Kanalıma abone ol.
Olurum.
Adı Sercan Yeğenoğlu bak.
Tamam arkadaşlar, bir önceki videoda zaten şeyini yaptık senin reklamını.
Aa kanka. Aa.
Bu videoda yapmamıza gerek yok.
He. Beraber biraz hemen sana olurum, sen de bana olursun.
Oluruz. Ben en son 10 kupaydım ki bilir şu an kaç kupayım. Ay kupa diyorum, aboneyim.
10 mu?
10'dum en son.
Aa.
Benim Eymen'den fazla karakterim var ama Eymen benden.
Bir karakter. Daha çok kupayım.
Eymen.
Hadi Carol is my name. Domuz binicisi Carl aldı. Ne var bunda? <laughs>
Ben de domuz diyorum. Bak domuz birincisi kadar domuz dile.
Bak Carl'la uzun zamandır oynamıyorum. Hiç oynamadım. Sevmiyorum Carl'ı. Arkadaşlar görsün domuz binicisi Carl'ını diye sırf Carl'la kap.
Ben şöyle köşeden
Hileci.
Kulağımsın yırtıyor.
ayrılabilir miyim? Allah kulağımı verdim.
Ulan hileci hadi bas.
Geliyorum aklına.
Katil usta girdik.
Para para.
Katil usta al.
Katile ver pas.
Alsana lan katil.
Ben de şu Karl'ın ultiyle şöyle bir durayım şurada. Selamun aleyküm.
Ama ultim hiçbir şey yaramadı.
Biliyorum ben orada adamların kafasının başını döndürmek için yaptım zaten onu. Gel buraya gel gel gel. Bence sen buraya gelemen ko. <laughs> Leon hile. Adamın Leon'u var mı acaba?
Gol yemeyelim.
Leon hile ya adı. Bizimkilerde mi top kimde? Ses çink sesi duydum.
Kötülerde baksam yamanında.
Ben kendimi seninle karıştırıyorum. Hani benim ikinci hesabım ya, onu oynuyorum sanıyorum. Hadi girin girin gir gir gir. Aa, Daryl ultim vardı kanka. Kör. Ay gol yedik. Arda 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 sana bakıyoruz şu an. Bas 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 bas.
Benim sayemde.
Bas bas bas.
Arda bas, Arda bas, Arda bas, bas. Pas çıkar lan. Ya oğlum ya adamın yanındayım, pas çıkarmıyor ya.
Video çekiyorum lan YouTube'a. Aa, ya anne sana bakayım derken gol yedik. Rezil oluyoruz. Videodayız.
Ne?
Videodayız. Rezil oluyorsun yemin ediyorum sana bakayım derken gol yedik.
Anlamıyorum, neye rezil oluyor?
Anne arkadaşları videodayız ya. Senin yüzünden gol yedik. Rezil ya. Oha! Chat'e baksana, bayağı oyun başladı yazıyor.
Hı hı.
Videoyu açtık mı?
Hı hı.
Şu an video. Tamam. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birine bir şey dedik Arda'yla. Hadi ya girin artık şu maça.
Söylemiyorum, ayıp olur.
Yok bir şey dedik Arda. Ne dediğimizi söylememize gerek var mı Arda?
Hı.
Öyle değil mi yani? Kime ne söylediğimizi.
Hemen hazırda.
İkiniz de hazır mısınız?
Hı hı.
Ben şu Karl'dan bir çıkayım bir. Ölüm makinesine gireyim.
<laughs>
Oğlum iyi oldu ya Arda, sen şey de oynuyorsun öyle değil mi? Kaç dakika oldu diye baktım oğlum.
Hı.
Bak ben bununla efsane oynuyorum. Ölüm makinesiyim ben Jackie ile. Ben Jackie'yken korkun benden. Tabii gol de yedik de. O çaktım.
Hadi be.
Aa bana mesaj geldi ilk defa. <laughs> Ha oyunlardan mı?
Hı hı.
Tamam. Şu benim altım da yok yani, nasıl mesaj gelsin? O yüzden şaşırdım, oyun harici Supercell ID'den falan mı mesaj geldi acaba?
Cidden arada bir bana Supercell mesaj atıyor.
Ben seninle hayatım var lan.
Okuyorum onun İngilizce. Tabi Türkçesini anlamıyorum. Okumuş anlamış gibi yapıyorum. Yani bu onun şeyi de neyse artık. 290. Aranızda Poco olan var mı bana can bassın ultiliyse?
Yok.
Barzo seçmiş yani. Barzocu. Oha, adamın içinden geçtin, yavaş ol azıcık.
Ben mi?
He. Bu video bittiği gibi üçünü çekelim mi? <laughs> Bu videolar. <laughs> Nerede?
Hı.
Bugün var ya, Arda ardına yapıştıralım videoları. Bundan sonra bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha çekelim gidene kadar, tamam?
Hı.
Tabii Sercan.
Arda'ya atıyorum.
Atma atma.
Hayır be.
Çift hesaplaşma atalım oğlum.
Ne?
Herkesle sıra sıra çift hesaplaşma atayım mı?
Aa, gelsenize bir tek hesaplaşma kapışma gelin.
Tamam lan, dostluk maçı yapıyorum.
Hadi herkes gitsin.
Ben kuracağım, sizi çıkacağım.
Git geç. Oğlum ben kuracağım.
Eymen ben kurdum kanka.
He ama video senden. Hadi. Gel. Arda'yı da davet. Tek hesaplaşma yapalım.
Öyle yapacağım.
Bence sen hesaplaşmada bol kıtlık tek hesaplaşma aç. Bolluk ve kıtlık. Çünkü bolluk ve kıtlık güzel. Ben kimi seçsem şimdi burada? Kimse ne seçtiğini söylemesin.
Ok. Ne sesi ne sesi?
Ok. Bu arada bunda aksesuarlar falan açık olacak hepsi.
Diğer botları kapayım mı? Botlar açık kalsın mı?
Açık açık olsun.
Tamam.
Nerede botları ya?
Bence 3 kişi mi oynayacağız? Bence botlar açık kalsın, daha iyi olur.
Hayır.
Dur bir maç botlar açık kalırken atalım.
Ya neden bir kafa?
Hadi. Herkes hazır bassın.
Neden tek kuru kafa?
Hadi be, hazır ver.
Hadi ya hazır ver.
Hadi hepinizi yeneyim mi lan?
Kim seçtin?
Oğlum sizle kapışmayı çok seviyorum.
Herkes söylesin şu an. Arda ne seçtin?
Elferma. Oğlum benim başlamadı ya.
<laughs> Oo, El Primo iyi karakter. Arda sen de Brock'sun galiba.
Evet.
Gördüm az önce.
Ben öldüm bile.
Oğlum benim internet çekmiyor.
Ben şurada ulti kasacağım.
Lan sen hala ölmedin mi?
Hayır oğlum, biz yaşıyoruz Sercan'la. Şundan iyi. Bu arada burada bir bot.
Ben geliyorum.
Bas bunu. Oğlum çayırdayız. Arda beni izliyorsun şu an.
Ben de.
Lan!
Ben burada cam basıyorum kendime.
Ey.
Sercan'ı izliyorum. Seni değil Sercan.
Oğlum ama beni izliyorsun gibi gösteriyor. Ben de öldüm. Sercan kazandı.
Ben botları kapat.
Kanka.
Üçü ya.
Tamam Rosa'da
Botlar öldürüyor bizi, birbirimizle kapışamıyoruz.
bot bir Rosa'da 10 tane var ha.
Ben de Rosa'ydım her.
Aa, gördüm say seninle.
Tek hesaplaşmada aynı karakterler olalım. Ondan sonra da oynayalım.
Hadi hadi Arda. Nasıl kapanıyor botlar? Bir saniye. Dursana, botlar nasıl kapanıyor?
De şuna basıyorum.
Ben başka birilerini istiyorum ki.
Ne?
Şu yeşili.
Ha. Tamam.
Zaten ben başka birilerini istiyorum diye.
Arda. At Sercan Arda 2'ye 2 kapışalım.
Dur atıyorum Arda'yı. Atayım mı Arda?
At.
Hayır dur, birilerini istiyorum.
Ya at sonra izlerken. Onun izlemesi bitince alırız Arda ya.
Ama çok güzel yani izleme.
Botu da kapat.
Hadi Eymen bir iki atalım lan. Tek.
Çok iyi. Aynı karakteri seçelim.
Hadi ben bittim.
Arda biz oyuna başladık.
Anne tuvaletim.
2'ye 2 kapışıyor. Sadece ikimiz.
Aslında
Hiç kutu alma.
Alacağım.
Hiç kutu alma, öyle kapışalım. Adamsın öyle kapışacağız.
Okey lan. Ok. Ok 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 ok.
Baha ulti benim içimden geçer abi.
Ya aklıma bir şey geldi.
Davet et Arda'yı. Sinirim bozuldu. Biraz bağırmayın ya.
Video.
Sessiz ol.
Arkadaşlar bir deli geldi yanımıza.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar benim ablam çağırım geldi.
Biz daha çok bağıracağız, tamam mı?
O yüzden.
Tamam.
Ya ben bir şey.
Aa.